Sevdan bir ateş oldu bende, ömrüm bir deli coştu sende. Senin alev gözlerin eritse şuurumu, buz olur kesilirim yanarken içim. Sevdan bir ateş oldu bende, gönlüm bir deli coştu sende. Sevdan bir ateş oldu bende, gönlüm bir deli coştu sende. Senin alev gözlerin eritse şuurumu, buz olur kesilirim yanarken içim. Buz olur kesilirim yanarken içim. Sesin bir uçurum çağırırsa beni, sürgün olur giderim bu diyarlardan. Sürgün olur giderim bu diyarlardan.